Ya, sizin yüzünüzden aşkım gene kızdı bana. Bebeğim, al iç şundan biraz, bak bizi yakala. Sen bizi yakalamadığın için böyle oluyor zaten. Bak herkes eğleniyor burada. Al hadi. Ah. Hem ben seni anladım. Sen kıskandın değil mi? Gel buraya. Aşkım benim.
Ya çok pardon arkadaşlar. Kafam benim böyle gidip gidip geliyor. Ters bir şey söylemedim umarım. Yani sizi kıracak falan.
Yok be aşkım, yok be aşkım. Yani sen yenisin. İlk seferin günahı olmaz. Hem seni bozan bu iki eski kaşar, ben söyleyeyim sana.
Pardon, biz eski kaşarsak sen ne alıyorsun yavrum? Küflü peynir mi? Mal ya.
Kanka laf çakıp durmasana ya. Bak yakışmıyor, yapma.
Aa, sen bana bozuk mu atıyorsun lan? Oğlum, dua et kankamsın. Dua et.
Aa, tuhafsınız ama siz de. Herkeste bir alınma bir alınma. Hadi Arzu, uzatma sen de çevir şu şişeyi de. Oyuna devam edelim.
Oğlum kal geldi bu çocuğa. Bir şey olmasın bari ha.
Kanka daldın yine ya. Alış biraz. Hop. Al oğlum.
Ha? Dalmışım kanka. Sağ ol.
Bir derdin mi var lan? Söyle bize.
Oğlum bak bir derdin sıkıntın varsa söyle, çekinme yani.
Aa, gitmeyin çocuğun üstüne. Bir şey olsa söyler benim aslanım, değil mi?
Selim, sen bizim kantine gelsene bir ara, ben sana bir tarot bakayım.
Sana bunları kartlar mı söylüyor? Sen geleceği falan mı görüyorsun yani?
Hayır canım, söylemiyor. Sadece fikir sahibi oluyorsun bunlarla. Hem zaten geleceği hiç kimse göremez.
E o zaman.
Malum mu oluyor sana yani?
Ya kızlar, benim aşkımın baktığı çıkar. Ben kendimden biliyorum ya. Değil mi?
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle şeylere inanan kaldı mı hala ya? <laughs>
Sen inanmayabilirsin ama ben inanıyorum. Ayrıca dünyanın birçok yerinde de buna inanan insanlar var.
Kızım biz içelim, haplanalım, uçalım diyoruz da sen doğuştan uçuyorsun.
Ellemeyin. Aşkım uçar. Her türlü uçar benim bir tanem.
Filiz tamam, ben uğrayacağım bir ara kantine.
Allah Allah. Uğramasam mı lan acaba?
Ah. Hadi Zuzum, sıra sende. Tamam.
Aha.
Cesaret.
Ben bu seferlik hakkımı Müge'ye devrediyorum.
Allah Allah. Niye ya?
Tamam, ben de. Sen de bu özellikler varken hiçbir şeyden korkmazsın haliyle. O zaman sana bir orman havası aldıralım. İşte ceza. Ormana git, 5 dakika gez gel.
Saçmalık.
Ya dışarısı çok soğuk ve çok karanlık. Başka bir ceza versen Müge?
Mızıkçılık yapma. Bak bana karıyı öptürdüler. Yapmazsan bütün gece kölemiz olursun.
Ya kızlar manyaklaşmayın. Yani bu saatte bu soğukta kız tek başına mı çıksın? Ne saçma bir ceza lan bu.
Oho, çifte standart var yani. Bilseydik biz de oynamazdık, değil mi kanka?
Ya çıkmasın dışarı bu saatte bak, iş almayalım başımıza.
Gitmesin abi, domuz vardır bak dedi Selami.
Aman, ne yapacak domuzlar ona? Onlar bir şey yapmaz ki kimse bir şey yapmadan.
Üf, tamam, tamam ya. Madem bu kadar korkuyorsun, hep biz de öyle yalandan fasulyeden bir ceza veririz, olur biter.
Ha, aynen.
Ay yok canım, niye korkayım? Korktuğum falan yok. Ya sadece dışarısı karanlık. Yani bir de bu kafayla gitmeyeyim dedim.
<laughs> Ya ne var ki kafanda? Tabii tırsıyorsan o başka.
Tamam, giderim.
Ya.
Tamam hayatım.
Of. Üstüne bir şey al bari.
Tamam.
Ormana çıkacaksın ha. Bahçede gezip gelmek yok.
Bu ne ya? Nasıl bir ceza lan bu?
Abi sen niye adam kayırıyorsun? O da yaptı, ben de yaptım. Oyun oynuyoruz burada. Gidecek, gelecek.
Anlamadığım bir şey var Levent. O ana baba kuzusu da biz onun bunun çocuğu muyuz?
Hı hı.
Ya biraz sakin olsanız haybeden gerginlik yapıyorsunuz abi. Bu ne gaz ya?
Benim ne işim var, ne yapıyorum ben burada? İmdat! İmdat!
İmdat! İmdat!
Ya bu iş çok uzadı bak, başına bir şey gelmiş olmasın kızın.
Abi ben size dedim bu saatte gitmesin dedim. Burası tekin değil dedim, dinlemediniz.
Bu ne lan? Ha bu ne? Bu neyin cezası kızım? Neyin peşindesin sen ya?
Ne dedim ki lan ben ona? 5 dakika gez gel dedim.
Ee?
Ay bu ne sinir be? Gidecek gelecek. Sen de otur yerine, sen de kes sesini ya.
Allah aşkına ya.
Hadi hadi kalk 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 biz de gidiyoruz hadi.
Hadi.
Beyim vallahi bir şey yapmadım.
Ya bırak! Ya hayır, bırakın onu. Lütfen. O hiçbir şey yapmadı. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Adam bir şey yapmadı. Bana yardım etmeye çalışıyordu. Levent yardım etti.
Dur dur tamam dayı tamam. Ya vallahi kusura bakma ya.
Ya ne işin vardı orada hiç anlamıyorum ya.
Tamam.
Gece gece açtım.
Dur bacağım.
Tamam. Bir şey yok tamam. Nazlanma bu kadar.
Beni neden dövdünüz ki ha? Ben kimseye bir şey yapmadım ki beyim. Ben kimseye kötülük etmem. Ben karıncayı bile incitmem.
Ya dayım oldu bir yanlış anlaşılma işte. Bu hıyar yüzünden.
Yarın bir hastaneye götürelim.
Aşkım götüreceğiz tabii. Yarın hastaneye götüreceğiz ama tahminimden daha iyi durumda dayı. Biraz acısı var, ağrısı var. Onu da ben bir şekilde indirmeyi düşünüyorum. Cemal, bir teknik yolla bakalım. Dayıyı bir firar ettirelim. Ah. Şimdi her şey.
Buyur kanka.
Dayımı rahatlatalım biraz ya. Al bir döndür dene.
Ah, çek, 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 çek.
Sağlammış harbiden. Sağlammış. Ben artık gideyim beyim.
Dur. Yolluk yaparsın. Ha? İlaç iyi gelir.
Eyvallah beyim. Sağ olun.
Yüzün güldü lan. Ha, hadi. Hadi. Dur sana eşlik edelim kapıya kadar. Ha?
Ya fena dövdünüz beyim ya.
Ya siktir et koy gitsin, ne olacak lan?
Gidelim.
Gel dayı, gel gel. Gel dayı. Ben bırakacağım seni. Gel gel gel.
Hadi. Hadi beyim.
Bak dayı tüfeğini unutuyorsun. Dur bir dakika. Hop. Alalım şunu da.
Dayıma bir şey olmaz. İki yumruk yedi alt üstü, üç tane de tekme.
Gel dayı gel.
Canım.
Bakma sağlam adammış. Bir araba sopa yedi, yine de ağzı burnu yerinde.
Hırtanzo diyordunuz kızlar. Bu basbayağı delikanlı çıktı.
Vallahi bu ders olsun hepimize.
Öyle mi olsun canım? Hadi artık ya. Madem öyle biraz hareketlenelim. Bu ne lan? Olaylar molaylar. Tura devam.
Yatıp kalkın şükredin lan! Şükredin çaresizliğime lan!
Sıra kimde? Hadi çevirelim. Sıra kimde ya?
Cem. Cem kankamdaydı.
Kardeşim çak. Adamsın. Çak lan.
Adam,
Allah seni.
Hadi.
Hop.
Oo.
Levent.
Cesaret lan.
Bu saatte sana verilebilecek en güzel ceza, atla bakalım havuza.
Oğlum zaten bu iki zıpır benimle uğraşıp duruyor. Bir de sen çıkma başıma ya.
Oyun bozanlık yapma. Kölelik yakışır mı sana ha?
Tamam oğlum tamam. Biz her şey yaparız koçum. Sıkıntı yok. Yalnız dua et. Bu gece elime düşme. Düşersen bilmiyorum artık ne olur. <laughs> Hadi bakalım. O zaman derin deryalara bir açılalım bebeğim. gel.
Aşkım böyle saçma sapan bir ceza olmaz ya.
Ya vazgeçin ne olur.
Ya niye vazgeçelim
Yok ben bu herifi konuşturmam. Ben bu herifi konuştursam mı acaba diyorum. <laughs> Oğlum çok soğuk lan.
Evet.
Ne oldu be? Ya inanmıyorum ya.
Levent Çakar! Al kardeşim, ne oldu?
Aklım gitti ya. İnanamıyorum. Levent!
Ah, aşkım ya. Ben size dedim değil mi çıkmayın başımıza bir şey gelir diye.
Dedin aşkım.
Kıyamam ya.
İzin versene. İyi misin?
İyiyim Müge. İyi. Bebeğim sadece endişeleniyor benim için.
Aşkım görmüyor musun?
Görüyorum. Manyak işte bunlar. Gel. Çıkalım. İstemiyorum artık burada durmak.
Bilmiyor muydun böyle olacağını? Herif taze et peşinde. Alış artık. Ben alıştım, sen alışamadın. Kurban olurum ya.
Kes.
Ben sana üzülme, değmez diye geldim buraya, değil mi?
Kafa ütüleme, hırsımı senden alırım bak.
Ya Müge, yapma artık.
Siktir et. Duymak da konuşmak da istemiyorum bunları ya. Baydın.
Levent ne yaptı?
Aşkım. Bebeğim ne oldu? Ah, aşkım bak birbirimizin olduk artık. Her şey çok daha güzel olacak. Bir şey yok aşkım. Dur. Dur sana bir su getireyim ben.
Ben mahvoldum. Ben mahvoldum.
Levent aklına sokayım. Sıçtın. Uğraş dur şimdi. Müge? Müge? Müge?
Ya ne oluyor amına koyayım? Bir rahat vermediler. Yine ne var ya?
Kalk kalk. Kesin kavga çıktı içeride.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Abi ne oldu? Ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Benim yüzümden.
Ne oldu?
Müge?
Abi Selim de yok. Onun başına da bir şey gelmiş olmasın.
Müge?
Kesin o orospu çocuğu bekçi yaptı. Bütün gece bizi gözetledi durdu o ibne.
Cezalandırıldım. Cezalandırıldım.
Bekle bir dur. Orospu çocuğu!
Sen sıkı bir cezayı hak ettin bu gece. Seni cezalandıracağım. <laughs>
Gitmek, bitmek demektir. Yıllar biter, yollar bitmez. Bu cezaya kaç hayat dahil. İster kabul et, ister delir. Hayat bir oyunsa kazanan iyiler mi, kötüler mi? Bir bedeli var elbet, bir anda biter mi? Senin seçimin ne? Doğruluk mu, cesaret mi? Acı bizi bulunca gülünce geçer mi? Sen uç git hadi, kanat kanat bizi. Gökyüzünü içimde zapt etmişim. Bir deli kuş kadar özgür.